Hazır mısınız masalımıza?
Evet.
Biliyor musunuz? Masallar hep bir tekerlemeyle başlar. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken. Ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Uzaklarda bir şehirde bir saka kuşu yaşarmış. Bu saka kuşu henüz minicik bir yavruymuş. Daha annesinin yumurtasından çıkalı birkaç ay olmuş. Ve bu saka kuşu böyle tembel tembel bir dalda tünemeyi hiç sevmezmiş. O yüzden bahçelerden bahçelere, çitlerden çitlere, çatılardan çatılara uçar dururmuş. Ama daha yavru olduğu için kendine bir yuva yapamazmış. Bir gün yine saka kuşumuz dolaşırken o gün şanslı gününde olduğunu fark etmiş. Bir pencere pervazında bir serçe yuvası görmüş. Bu serçe yuvası yumuşacık yumuşacık tüylerden oluşuyormuş. Ve saka kuşu hemen oraya yerleşmiş. Demiş ki, oh sıcacık bir yuva bana. Sonra uyumaya başlamış. Tüylerinden yastık yapmış. Kanatlarından yorgan yapmış. Sonra saka kuşu gece olunca birden üşümeye başlamış. Çünkü çok soğuk bir geceymiş. Yuvasının içinde iyice yerleşmiş, kendine bir yer bulmuş. Sonra saka kuşu bakmış. Allah Allah. İçeriden sesler geliyor. Gecenin bir yarısı olmuş. Evin içinden bir sürü ses geliyormuş. Saka kuşu merak etmiş. Şöyle bir pencereden bakayım demiş. Bir de bakmış. İçeride rengarenk ışıklar. Koskocaman tavana kadar bir yılbaşı ağacı.
Evet, kocaman ve üzerinde süsler, etrafında paketler ve çocuklar koşturup oynuyorlarmış bu yılbaşı ağacının etrafında.
Ben gördüm. Yok artık.
Saka kuşu onun ne olduğunu bilmiyormuş ama hem mutlu olmuş hem de uyuyamadığı için birazcık üzülmüş. Sonra aradan biraz zaman geçince sesler kesilmiş ve saka kuşu derin bir uykuya dalmış. Uyurken uyurken birden sesler duymaya başlamış.
Yine. Yine mi?
Cik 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 cik. Bütün kuşlar etrafında uçuşuyormuş ve ses çıkartıyorlarmış. Saka kuşu kalkmış. Ya demiş, ben zaten bütün gece şu evden gelen seslerden dolayı uyuyamadım. E şimdi de siz beni uyutmuyorsunuz. Neden beni uyutmuyorsunuz demiş. Neler oluyor burada ya diye bağırmış. Ne mi oluyor demiş diğer saka kuşları. Bugün yeni yılın ilk günü. Yeni yılda insanlar da biz hayvanlar da çok mutlu oluruz. İşte hep birlikte yeni yılın başlangıcını kutluyoruz. Çünkü bugün bir Ocak demişler. Saka kuşu çok şaşırmış. Bir Ocak mı? Yeni yıl mı? Bunlar da ne demek demiş. Anlaşıldı demişler. Sen henüz yumurtandan yeni çıkmışsın. Bunların ne olduğunu bilmiyor musun? Hayır demiş. Bilmiyorum. Takvim demiş saka kuşu. Bütün bir yılı bize gösterir. Ve bir düzeni vardır bu takvimin. Ocak ayından başlar, Aralık ayına kadar devam eder. Ocak ayını takvimin gagası gibi düşünelim demiş. Arkasından Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve son olarak da Aralık gelir. Aralık'ı da takvimin kuyruğu olarak düşünebilirsin demiş. Saka kuşunun iyice kafası karışmış. Ama demiş, benim bu söylediklerinden aklımda sadece gaga ve kuyruk kaldı. Diğerlerini hiç anlamadım. Bunlar çok zor demiş. Peki demiş o zaman yaşlı bir saka kuşu.
Demiş ki, şimdi beni iyi dinle yavru kuş. Şimdi sana bir görev veriyorum demiş. Gideceksin, kırlarda dolaşacaksın. Bütün her yeri gezeceksin. Ve bu gezmen tam bir ay sürecek.
Yuh.
Bir ayın sonunda geleceksin. Ama öyle bir geleceksin ki gezdiğin yerdeki her şeyi incelemiş olacaksın. Her şeyi doğru düzgün anlayacaksın. Ve sonra geleceksin, bana anlatacaksın. Ben de sana yeni bir ay nasıl olacak onu anlatacağım demiş. Peki demiş saka kuşu. Şimdi o zaman ben uçuyorum demiş. Ve uçmaya başlamış. Uzaklara doğru gitmiş.
Ve yola çıkmıştı.
Ve bir aylık yolculuğu başlamış. Bakalım sonraki masalda neler olacak? Bunu da bir sonraki masalımızda öğreneceğiz.